Tanıyorum geldiyse 998 günü buydu. Nedir ben bu? Nedir bu cellet olayı? Çünkü çok konuşuldu. Ben evet. bile şahit oldum yani sen canlı yayın açıyorsun o canlı yayın açıyor o bambaşka şeyler söylüyor sen bambaşka şeyler söylüyorsun. Eskiden sanırım bir birlikteliğiniz var. Evet. Eski erkek arkadaş. Anlatacak <laughs> mısın? Ben mi anlatayım? Ya ben sana soruyorum ya o yüzden soruyorum sana. Nedir bu cellet olayı? Ben yani. özel konuları çok konuşamıyorum. Sadece şöyle söyleyeyim. Konuşamıyorum dedi. 2 saat falan canlı yayın açtı TikTok'ta. Çünkü az önceki olaya çıkıyor aslında bu ihanet olayına çıkıyor işin aslında. Ya olay ne olay bana onu söyle sen bana özel bir şeyin anlat demeyelim. Bizim bir birlikteliğimiz vardı ben aldatıldığımı zannettim ayrıldık. Evet bizim evet bir birlikteliğimiz oldu. Ardından. Ne kadar oldu? 4 <laughs> ay. 4 ay? Aynen. O da İstanbul'da sen de İstanbul'dasın. Yok o Eskişehir'deydi ben de İstanbul'daydım. Nereden tanıştınız? TikTok mu? Sosyal medyadan. Tamam. Ee, yanlış anlaşılmalar bilmem ne bilmem ne gibi gibi birçok sebepten dolayı ayrıldık. Şu anda bir problemimiz yok hı. bitti. Tamam o zaman bununla alakalı saygı duyuyorum. Son olarak şunu sormak istiyorum. Evet. Düşmanlık yok. Yok. Peki bir yerde karşılaştığınız selamlaşır mısınız? Selamlaşırım. Oturup muhabbet eder misiniz? Evet. Ya ama ben dedim ama sana bak diğer gittiğin röportajlara benzemez dedim. Dedim dedim dinletemedim. Hayatındaki en büyük keşke. <laughs> yanlış insanlara güvenmek en büyük evet. keşke. Ben yanlış insan.